Efendim iyi günler. Bir ütümüz var. Evin sigortasını attırıyordu. Servise götürdük. Servis dedi ki bunun tabanı değişecek. Hem de hiç bakmadan ne fişe taktı, sigorta attırıp attırmadığını kontrol etti. Direkt böyle bakarak bu dedi kireçlenmiş, bu taban değişecek. Taban da 2500 lira. Zaten siz onu değiştirmezsiniz dedi. Bir de öyle söylüyor yani. Belki değiştireceğim. Yani zaten siz değiştirmezsiniz onu. Yani tabiri caizse bunu çöpe at der gibi bir şey söyledi. Oradan bir elektrikçiye uğradım. Levhasında ütü tamiri falan yapılır diyor. Küçük ev aletleri tamiri yapılır diye girdik. Hallederiz dedi. İyi, bayağı güven de verdiydi aslında ilk önce. Neyse bıraktık, sonra görüşecek olduk. Efendim 3-5 gün sonra aradı. Ütüyü söktüm dedi. Dağıttım her tarafı, tabana kadar indim dedi. Bunda hiçbir şey yok. Bizim burada şeyi attırmıyor, çalışıyor dedi. Zaten her zaman attırmıyor sigortayı. Zaman zaman oluyor. Ama onun zamanını bilemiyoruz. Neyse bir sürü de para istedi. Verdik artık yapıldı diye. Geldik yine aynı şekilde sigortayı attırıyor. Aradık. Ya işte sizin elektrik tesisatınız bozuktur vesaire. Neyse bir başka tamirciye götüreyim mi diye düşündüm. Ona nereden güvenelim? Dedim ki ya bir az çok elektrik işlerinden anlıyoruz yani. Anladığımızda şu prizleri söküp takabilirim yani. O kadar anlıyoruz. Tabii ki bunu söküp takarken mutlaka şartelden, ana şartelden elektriği kesmek gerekiyor. Biz öyle yapıyoruz yani. Bu konuda yetkin olmadığımız için elektriği komple kesmemiz gerekiyor, ev elektriğini. Ana şartelden kesiyorum onu. O şekilde bunları değiştirebiliyoruz ama çok da ütü falan konusunda zaten hiçbir bilgimiz yok. Ama dedim ya bakayım şuna, şöyle baktım sökülecek yerlerine. Şurada 3 tane bir şey var. Onları dedim bir bakayım. Sizlere göstereyim. Bakın bunlar yapışkan. Böyle çıkıyor. Şunu da çıkaralım. Altında yapışkan var bunlarda. İçine baktığımda vida gördüm. Bakın vidalar görünüyor. Asılı buradan başladım sökmeye. Şimdi sizlere bundan sonraki serüveni anlatacağım artık. Derler ya, kötü ev sahibi kiracıyı ev sahibi eder derler. Hakikaten biz de şimdi ütü tamircisi olacağız. Bakalım becerebilirsek. Şimdi bununla yeterli değildir diye Şöyle bakarken bakın hiç belli değil. Bir tane de burada vida var. Bunu da rastgele araştırırken öğrendim. Şöyle. Bakın onu da kaldırayım. Bir bıçakla şöyle yaptığımızda bakın altında vida var. Bu üç vidayı sökünce velhasıl bu sanırım kapak çıkacak. Bunları sökelim. Devamında inşallah görüşeceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Evet, beyefendinin söktüm dediği ütü arkadaşlar. Bir sürü de para aldı. Bakın sökülen ütü böyle mi olur? Hiç bunları ellemez misin sen? Yazıklar olsun ya. Elektrikçimizin söktüm dediği ütüye bakın arkadaşlar. Şuna bak. Sökse bu tozları alıvermez mi insan? Zaten sökülmemiş. Ben zor söktüm. Şu iki vidayı küflenmiş, zor söktüm. Kırıldılar zaten. Sökülmüş olsa çok kolay sökülürdü. Sökmemiş. Orada sigorta attırmayınca, kendinin orada sigortaları nasıl bir şey yaptıysa atmayınca işte yaptım deyip Allah'a havale ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Bir de şimdi bakın küçük bir fiziki temizlikle ne hale geldi. Bir de buna şimdi pas kireç çökücü uyguladık mı tertemiz olacak. Söktüm dediği bakın kapağı bile insan ellemez mi? Kapağı bile ellememiş. Sökmemiş ki. Bakın fiziki olarak bezle temizlediğimiz ütümüzün taban kısmını şimdi cam bir kaba kireç çözücüye yatıracağız. Kirecini aldıracağız. Ve küfler var. O küfleri de alacak. Plastik veya demir kaba koyarsak kireç çözücü onu etkileyebilir o kabı. Ama cama bir etkisi olmaz. O yüzden cam kap kullanıyoruz. Bakın şu hizaya kadar şimdi kireç çözücü ilave edeceğiz buna. Evet, kireç pas çözücüyü ilave ettik. Bu yarım saat, bir saat kalması yeterli. Sonra suyla yıkayacağız o kısımları. Yukarıya su dökmeyeceğiz. Oralar bakın elektrik aksam var. Hem tabandaki kaldıysa kireci daha önce çözdürmüştük. Hem o tabandaki kireci çözecek, hem bu kireçleri. Görüşmek üzere. Evet, ütümüzün tabanını iyice kuruluyoruz. Aralarında falan var ise şöyle bezle ya da kağıtla Kurulayacağız ve biraz daha da bunun 1-2 saat kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra montaja geçeceğiz. Tekrar merhaba efendim. Olabildiği kadar temizledik ütümüzün taban kısmını. Bu kadar yeterli. Biliyorsunuz başta da söylediğimiz gibi kötü ev sahibi kiracıyı ev sahibi yapar derler ya. İşte kötü tamirci de bizi ütü tamircisi etti diyebiliriz. Bakın çok da zor değil. İlk defa ben bu ütüyü söküyorum. Tabi biraz elektrikle alakalı bilgi sahibi olmak lazım. Bakın bu söktüğümüz kabloların fişlerinin buraya hangisine takılacağını bilmek için, karıştırmamak için fotoğraf çektik. Bu fotoğrafa bakarak sizlere de tavsiyemiz böyle bir şey yaparsanız sökmeden önce fotoğrafını çekin, takarken de montajında o fotoğrafa göre montaj yaparsınız. Biz de öyle yapacağız çünkü bu işi ilk defa yapıyoruz. Yani dediğimiz gibi tamirciye götürdük, yaptım dedi. Hiç ellemeden bir sürü para aldı bizden. Artık Allah'a havale ediyoruz. Bakın söktüğümüz vidaları da buraya bir araya koyarsak karışmaz. Zaten hepsinin yeri ayrı ayrı. Biraz bilgi sahibi iseniz bunları karıştırmazsınız zaten. Burada mühim olan aletler de önemli. Tornavida biraz yıldız tornavida. Yıldızın da değişiği bu. Başka bir ismi var mı bilmiyorum. Normal yıldız değil. Ondan olması lazım bazı vidaları sökmek için. Mesela şu vidayı. Bakın. Değişik bir tornavida olması gerekiyor. Bu da aynı. Bakın netleştirdim. Değişik bir tornavida lazım. Bunlar zaten normal yıldız tornavidayla sökülebilir, takılabilir. Diğerleri de karga burun. Bunlar olmazsa olmaz değil ama işimizi kolaylaştırıyor. Pense, kontrol kalemi gibi. Şimdi gelelim bu ütü niye bu kadar kireçlenmiş? Alındığından itibaren su akıtıyordu bu. Normalde su akıtmaması lazım koyduğunuzda. Hani buraya bastığınızda suyu tavandan, yani buradan akıtması lazım. Ama bakın buraya su akıtmış. Neden? Şimdi su haznesine buradan bakın suyu döktüğümüzde bu altına geliyor. Burada haznesi var. Hazneden de Burada bağlantı yeri var bakın. Bu bağlantı yerinde deforme var. Buraya silikon çekmişler ama silikon yetersiz kalmış. Bu burayı tam olarak karşılamıyor. Dolayısıyla buradan su akmış zamanla hem bakın buraları küflendirmiş hem de kireç yapmış. Ütü de bu yüzden sigorta attırıyor. Çalışmıyordu zaten. Tamirci güya bunu söktüm dedi buraya kadar ama hiç sökmemiş. Hiç sökmeden bir sürü para aldı bizden. Şimdi gelelim. Önce bakın silikon aldık. Şeffaf silikon. Bunları buraya uygulayacağız. Sonra montajını yapacağız. Sırayla şimdi bunları yapalım bakalım. Ayrıca bu ayak bağlantıları bakın buradaki iyi söküldü. Küf olmadığı için. Bunlar küflendiği için elle sökemedik zaten. Şarjlı matkapla sökmek istedik. O da kırıldı vidalar. Bunları da yine silikonla veya bir yapıştırıcı ile yapıştıracağız. Tutarsa tutacak, tutmazsa bakacağız bir çaresine. O ayrı bir konu. Şimdi başlayalım bakalım. Önce silikon, sonra montajları. Bakın bahsettiğimiz suyu doldurduğumuzdaki su kaçağı şu aralardan oluyor bakın. Oralara şimdi silikon uygulayacağız. Bakın silikon uyguladık. Şimdi bunu karşıya monte edeceğiz. Başlarken en zorlandığımız konu şurada bir aparat var. Isıyı ayarlıyor. Isıyı artırıp azaltıyor ütünün. Bu karşılığı burada. Buraya takamadık. Sonra aklımıza geldi. Buraya bunu zaten bir geçme yeri var. Takıp silikonla sabitleyip ayarını da tam sıfıra getirdik. Yani bu halde ütü çalışmıyor. Burayı da bakın sıfıra getirdik. En son burada ütü çalışmıyor. Bakalım bu şekilde takmaya çalışacağız. Önce bu plastik kısmı tabana monte ettik. Şimdi vidalayacağız. Vidalarının ikisi kırılmıştı. Onlara silikon yapacağız. Bir tanesi burada var. Bunu takacağız bakalım. Bunlar da silikon tutar inşallah. Silikon yaptık. Şimdi burada bir tane vida var. Vidası değişik demiştik. Onu oraya takıyoruz. Daha sonra bu üst kısmı buraya monte edeceğiz. Takacağız.
Burada bakın vida yeri vardı. Açarken göstermiştik. Onu takacağız. Ve iki tane de arkada var. Bakın vidalar ayrı ayrı. 3 tane vida uzun. Buraya da uzun vida gerekiyor. Onları karıştırmayalım. Tabanla bu plastiği monte edince sıra şimdi bu fişleri takmaya geldi. Yerli yerine. Bunu biliyorsunuz doğru takmak için fotoğraf çekmiştik. Bildiğimiz bir konu değil. İlk defa ütü söküp takıyoruz. Şimdi o fotoğrafa bakarak bunları yerli yerine bu fişlerini buraya takacağız. Elektrik tesisatını taktık efendim. Fişleri yerli yerine. Şimdi bu kapağı buraya monte ediyoruz. Kapağı taktık buraya efendim. Şimdi vidalarını takacağız. Vidalar ayrı ayrı bakın. Buraya bir tane uzun vida takıyoruz. İki uzun vidayı da arkaya takacağız. Hepsinin yeri ayrı. Şu vidalarda burayı takacağız, buralara. Şimdi sıra geldi bu kapağı takmaya en son. Bu kapağı da taktık mı artık işimiz bitiyor inşallah. Hayırlısıyla bakalım. Silikon süreli bayağı oldu. Belki yeniden uygulayacağız onu. Bakalım bir. Evet, vidaları taktık. Bakın vidaların yerinde vidayı göstermesin diye konfor bu. Bunlar vardı. Bunlar da yerine koyuyoruz. Burası üçgen şeklinde. Şu şekilde. Altında yapıştırıcısı var bununla. Gitmiş olabilir. Gerekirse illa durmasını istiyorsak şart da değil. Silikon yaparız. Şimdilik duruyor. Arkada da aynı şekilde. Yukarıya bakın içeride görünüyor. Kısa vidayı taktık. Aşağılara da uzun vidaları. Bu vida yerlerinde aynı şekilde gizleyen kapakları var. Onları takalım. Böyle kolay yapışıyor buraya bu. Yapışkanlı zaten. Olmasa da olur yani. Orayı kapatmak için yapmışlar. Evet efendim, ütümüz tamam. Montajını yaptık. Bakalım temizledik. İnşallah çalışır. Bu biraz kuruması lazım. Bazı yerlerinde biliyorsunuz silikon vardı. Onların kuruması lazım. Hala su akıyor. Nereden akıyorsa o da kurusun. Hiç su koymadan sonra çalıştıralım bakalım. Ütümüz iyileşmiş mi? Olmuş mu?
Göreceğiz. Evet efendim, ütümüz epey oldu. Sanırım kurumuştur artık kuruyacak yerleri. Zaten su katmadık. Su koymadan bir deneyeceğiz. Bakalım, prize takalım fişimizi. İnşallah olmuştur. Isıtmasını da açıyorum. Bakın ışık yandı. Termostat ısınınca sönecek. Evet, hala ıslak yerler varmış bakın. Isındı. Kapandı. Daha çok açalım. En sonuna kadar açalım. Ne olacaksa olsun. Vay be. Dedi ki yarım gün uğraştım bununla dedi. Usta lafta. Biz bir gün uğraştık. Bak attı. Ama sökmemiş bile, gördüğünüz gibi. Videolarda gösterdik sizlere. Hiç sökmemiş bile. Yazıklar olsun ya. Artık onu Allah'a havale ettik. Gidip hiç de onunla münakaşa edesim yok. Hiç bilmediğimiz halde efendim bir günümüz aldı bu. Tabii hiç bilmiyoruz. İlk defa bir ütü tamiri yaptık. İlk defa açılacak yerlerini gördük, açtık. Ve oldu bakın. Bakın elimi ıslattım. Sesini duyabilirsiniz. Evet. Şu an ütümüz çalışıyor. Sonra bir de su doldururuz. O silikon iyice kuruyunca bir de öyle deneriz. Şu an itibariyle sıkıntı yok. Efendim elektrikli ev aletleriyle uğraşırken, söküp takarken mutlaka bu fişi prizden çıkarmamız lazım. Ona dikkat edelim. Fiş takılıyken kesinlikle herhangi bir ev aletini söküp takmaya çalışmayalım. Evet efendim, sizlerin de böyle küçük olabilir işleriniz olduğunda tabii ki önce tamirciye götürmenizi, tamirciden bir fayda alamazsanız, sonuç alamazsanız tabii ki kesinlikle bu fişi çıkarmak şartıyla bizim anlattığımız şekilde sizler de tamir etmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki az çok da elektrikten anlamak lazım. Evet efendim, en sonda su koyarak ütümüzü deneyeceğiz.
Suyumuzu ilave ettik. Kapağını kapatalım. Bakın burada su görülüyor. Herhangi bir su akıtması yok. Önce biliyorsunuz su akıtıyordu bu ütümüz. Su akıtması yok. Şimdi fişe takıp deneyelim bakalım. Evet, fişe taktık. Ütümüz çalışıyor. En son ayarını açalım. Maksimum. Şu anda en son ayarında. Bakın hemen buharı görüyorsunuz. Çalışmaya başladı. Termostat attı. Buharı görüyorsunuz bakın. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Bir de ütü yapalım. Deneme için. Gayet güzel efendim. Evet, nihayette bir de ütü tamircisi olduk diyebiliriz. Tabii bu tamirci denmez bu şekilde. Bir şekilde sorun çözmüş olduk. Fişini çıkaralım. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın efendim.
Lütfen bu kuraklık günlerinde sularımızın değerini bilelim, israf etmeyelim efendim.